Bir daha bakar mı acaba aynı pencereden? Kanka içeride kalsan daha iyiydi. Ölmezdin en azından. Kanka ne var? Üf. Lan bir lafımı bitirseydim be. Ya T P P oynuyoruz ya. Aga be, silah bulamadım. Şunu alayım artık. Çatıya mı indi lan o? Öyle bir hata yaptıysan öldüm bu arada kral. Gel gel şöyle bir gel. Gel bir göreyim. Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın ya? Öldün ki sen. Sen öldün ki. Demek buradaki camları kırarsın ha. Bu kim lan? Yo yo, bu değil, bu değil. Kankam öyle bir rushlama şekli yok. Öyle rushlarsan böyle düşersin. Aslan parçası. Ya var var, bir ses daha var da göremiyorum kendisini. Ben hemen hızlıca şunları bir alayım abi. Okey. Hayda kankam, senin yüzünden var ya dünya kadar ses vermek zorunda kaldık. Okey. Bura dolu mu boş mu? Dolu mu boş mu? Boş. Kardeş uf, altı x çok iyi oldu bu arada var ya, tam aradığım şeydi benim burada ya. Abi uzun zamandır da mini oynamıyoruz. Bir mini oyunu gelmedi mi? Geldi geldi geldi. Uy bak bu X-Space var ya, bit, bu adam pusuyor abi evin içinde ya.
Vallahi vurdu birden de fena vurdu. Ver abi şu mermileri. Kankam oraya değil şuraya. Dırıp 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 başka bir şeye ihtiyaç yok. Sal şunları. Şimdi bir tane pompalıyla bekleyen pusucu arkadaşımız var. Ona hiç gitmek istemiyorum. Çünkü gerçekten sıkıntı tek atacak çünkü bize. Ben şu üç katlıya çıkıp buradan etrafı seyretmek istiyorum. Bot mu? Uy, o neymiş be? O neymiş? Hadi düşme. Düşme, niye düşüyorsun ki ya? Şu mermileri alayım. Şu kiti alayım. Okey. Aa, duydum. Dur. Rezon lütfen biter misin? Teşekkür ederim. Oğlum ne ara benim evime girdin? Psikopat ya. Psikopat. Gerçekten psikopat. Ee, bunların hiçbir şey benim işime yaramaz ki. Şimdi beyler bir saniye. Seyfin de ortasındayız. Drop'u nereye atacak? Aa, hayır hayır hayır. Abi ne ara bunlar benim dibime geldi? Abi buradaki insanları evden ne çıkartır bilmiyorum ama. Ay ya var ya bu. Ver abi şunları. Şöyle. Ya bu, bu ya bu şey işte ya. X-Space bu pompalıyla bekleyen adam. Abi ödüm koptu. Şunları bir gönderebilir miyiz? üç x kalsın. Şunlar gelsin. Şunları niye alamıyorum? Zaten dört tane varmış. Gerek yok. Okey. Canımı bir doldurayım ya. Abi son anda var ya çim sesini almasam ölmüştüm. Herif benim nereden geleceğimi biliyor sanki. Bilerek oraya pus. Ben şu çatıya bir çıkayım da şu son adamı vurup da buradan gitmek istiyorum ya. Aa gördüm abi gördüm. Kankam bir saniye bekle.
O nasıl bir atlama şekli lan öyle? Manyak herif. Neyse ben de şöyle atlayayım kanka. A- abi düşme ya. Kanka sen madem öyle geliyorsun ben de böyle geleyim kral. Ne? Gel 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 gel. Kankam şöyle iki el ateş edeyim de gitme bari. Adam öldürmem lazım biliyor musun kardeş? Görmüyorum ki. Abi birbirimizi görmeden nasıl oynayabiliriz peki kanka yani hiç. Ha gördüm gördüm. Ah. O benim killim lan. Onu var ya, onu kimseye vermem o şerefsizi. Onun canı azaldı şimdi onun. Bir saniye. Burada can basması gerekiyor. Beyefendi bu sefer iyi saklanamadınız sanki ya. Ha? Biraz öyle oldu değil mi? Aslan parçası. Ne oldu? Sabahtan beri artistik yapıyordun. Ee, şu mermileri de alayım. Şunları da alayım. Biraz bırakıp şundan alabilirim sanki ya. Abi kaskım da anasını ağlattı ya. Hmm, şimdi o S K S'li arkadaşı bulmamız lazım. Abi ben tam Pochinki'den çıkacağım derken başkaları geliyor. Ha, gördüm sanki ya kankam. Bir daha bakar mı acaba aynı pencereden? Kanka içeride kalsan daha iyiydi. Ölmezdin en azından. Lan ben de diyorum bunlar niye buraya geliyor? Drop atmış buraya ya. Tüt tüt tüt. Mermim bayağı azalmış. Benim mermim niye az abi? Ben az mermiyle oyun oynayamam. Lan drop'u kim aldı diyecektim ki. Bir şey diyeyim mi? Üf. Ya bir saniye bir saniye. Birinde kar doksan sekiz bulursam bu M K'yı bu arada şey oynayacağım. Ben bir drop'a doğru gideyim abi, oradan motor alır giderim ya. Aha vallahi gelen var. Gel kanka gel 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 gel.
Oğlum nereye gidiyorsun manyak? Drop'u alsana. Hayda, çok aceleci davrandım ya. Ne? Oğlum ne ara geri bindin o arabaya sen? Kanka ne var? Öf. Lan bir lafımı bitirseydim be. Ne var bir tane daha yesen diyecektim. Yedi adam. Drop'u aldın mı bu? Alamamış. Oh iyi güzel. Galiba ben istediğim şeyi yapabilirim şu an. Bir saniye abi şimdi. Şunu verelim. Şunu verelim. Şunu alalım. Okey. Şimdi bak. Bak şimdi bak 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 bak. Şunu ver. Şunu da tak. Tamamdır abi. Şunu otomatik yapalım. İkincisi normal. Aynen. Bu arada ben drop'taki adamı nasıl vuramadım ya? Aa, dokuz kill'imiz kalmış. on yedi kişi var ve birisi geliyor. Kanka geliyor dedim gittin ya. Lan gitme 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 gitme. Beni ezmeye mi geliyorsun kral? O aracını patlatırım senin. Abot iki bin yirmi. Kanka çok bile uğraştırdın yani. Şu yedi altmış ikileri alayım. Ee, siz sıkıntımız yok kral, yanaklığın da yok senin. Nasıl oyuncusun ya? Niye yanaklık yok? on dört kişi, on dört kişi. Ha, şunun tekerini aldın değil mi? Oğlum araç patladı lan. Abi M K ne kadar güçlü bir silah böyle. Aha. Geliyorum. Kanka ne oldu, artistlik yapıyordun? Ya sana geri döneceğim, şuraya bakmam lazım. Vurdu ya. Gel abi. Lan bir tane daha ye be. Nereye gideceksin ki? Abi bu herif bir tane daha yese ölecek. Oha abi Miramar'a gitti be. Ne? Nasıl?
Benim arkamdan gelir mi? Ben bu, bu, bu sefer geliyorum. Bu sefer geliyorum abi, duramam. Kill lazım bana ya. Avuk mu lan o? Nasıl ya? Nasıl? Kanka dur bari, sen nereye gidiyorsun ya? Kaybettim lan adamı, nereye gitti o? Bak bak bak, az önce benden kaçıyordu, şimdi bana ateş ediyor. Oğlum sana da döneceğim ya. Merak etme. Yani bir saniye, bu arkamdaki yılan bana gelmek zorunda. E abi nerede bu adam? Aa hayır hayır. Kanka bir sakin ol. Oğlum önce ateş ediyorsun, sonra direkt bana bakıyorsun ya. Sanki beni çağırır gibi. Hmm. Abi ben alabile alabileceğim bütün killleri oynuyorum ama kill alamıyorum ben ya. Abi ya hayır ya hayır. Ya abi. Abi T P P'yi bu yüzden sevmiyorum ya. Gerçekten bak, ben sabahtan beri adam kovalıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya nereden geldin abi? Nereden? Sabahtan beri o çevrede oyun oynuyorum ya.